Enis Anter'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. İşte benim yeni kapak fotoğrafım da bu olacak. Hayırlı uğurlu olsun. Bu bir duyuru videosu. Onu söylemek için şey yaptım. Artık kanalımız hep Minecraft ağırlıklı olmayacak. Yeni oyunlar da şey yapacağım, videolarını çekeceğim. Şimdi bu oyunları göstereceğim. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Minecraft'ta şimdi Hexxit ve Hexxit, Solar Survivor, Hunger Games, Skyblock gibi şeylerinden de çekeceğim. Yapabilirsem de modlu Assassin's Creed modunda da çekmeyi düşünüyorum. Hadi hayırlı uğurlu. Artık nasıl olacak, nasıl yapabileceğim bilmiyorum. İlk önce GTA aldım ben. GTA Vice City. Normalde ben GTA Türk şey yapıyorum. GTA Vice bu sefer şey yaptım. İşte böyle. Bakın ya adamın tipine ne kadar tipsiz. Sonra Need for Speed Underground 2. Çok muhteşem bir oyun. Yine bu oyunda da sizinle birlikte en baştan yine kariyer yaparak başlayacağım. Yine böyle adamları toz yutturacağız böyle. Arabanın, bakın arabanın tekeri filan. PES 2013. Şimdi PES 2015 çıktı. Onun için PES 2013'ün çok izlenme yapmayacağını düşünüyorum. PES 2013, PES 2014'te yükleyeceğim. Tabii ki de alacağım. Ama PES 2015'i şu anda yapamıyorum. Ama en yakın zamanda da onu da yapmayı, düzeltmeyi düşünüyorum. PES 2013'te nasıl video çekeceğim diye düşünüyorsanız tabii ki maçlar filan değil de yeni şeylere başlayacağız. Futbol yaşamından futbolcu olacağız. Menajer olacağız. Öyle yapacağız. FIFA 14 yine aynı onun gibi yapacağız ama ben normalde PES 13 oynamaya alışmışım. Onun için FIFA 14'te sıkıntı yapabilirim. Ezik oynayabilirim. Onun için videolarda yorumun altında bana lütfen yazın. Team Fortress 2. Zaten birkaç arkadaşım da istiyordu bunun videolarını çekmemi. Bunda da yine aslında bunda da yine öyle video çekilmez. Ama yine ona böyle her şeyleri yani çekmeyi düşünüyorum. Yani böyle birkaç tane bölüm çekeriz. Ya bak İşte Age of Empires resim biraz iğrenç çıktı, kabul ediyorum. Görüntü kalitesi iğrenç çıktı. Age of Empires yine bilmem ne, yani böyle stratejik savaş oyunu. Yine ondan da çok şey çıkmaz. Ama yine de çekmeye çalışacağım ondan da. Belki ondan Age of Empires 2, 3'ten çekmeye çalışacağım. Yine zaten çok izlenme gelmesini ondan beklemiyorum. Ama beni yanıltmazsanız tabii ki. Yani inşallah yanıltırsınız. Çok izlenme gelir. Ha, bir de arkadaşlar Minecraft serisi, Survivor serimizin 4 Nether, pislik Nether'ın pislik yaratıkları son bölümümüzdü. Niye? Ben End'e gittim 5. bölümü. Çektiğimi zannediyordum. End'e gittim. Ender Dragon'u öldürdüm. Bakın ya. Bakın şu tip size. Öldürdüm. Tabii ki fotoğraf çekmedim. Yani bu internetten bulduğum bir şey. Yoksa baksanıza şeylere, itemlere filan. Neyse işte. Bunu başka bir arkadaş çekmiş. İşte öldürdüm. Video çektiğimi zannediyordum. Onun için ama çekmemişim. Nasıl bir salaklıksa öyle olmuş artık. Kötü olmuş. Evet. Ama artık böyle aksaklıklar olmayacak. Artık videolar peşe peşe gelecek. Ve işte onun için Minecraft Survivor serimiz böyle bitti. Hexxit, Solar Survivor, Skyblock ve Hunger Games videoları da koyacağım yine en başta söylemiştim. Onun dışında yine yeni şeyler koyacağız. Bir de ben değiştirdim video çekme şeyimi değiştirdim. Fraps yaptım. Eskiden Free Screen Video Capture'dı. O tabii ki çok fazla kasıyordu. Çok ağırdı. Yani 30 dakikalık videoyu 1,5 GB diye geçiriyordu. Yani ister inanın ister inanmayın. Onun için değiştirmek zorunda kaldım. İşte bu benim yeni şeyim. Yeni Fraps çekiyorum. Bir de çekebilirsem yine Assassin's Creed, GTA'nın diğer serilerinden oyunlar ve bunun gibi birçok daha oyun çekmeye çalışacağım. Evet. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.